Merhaba arkadaşlar, 41. ders anlatım föyümüzdeyiz. Yine uzay geometri, katı cisimleri işliyoruz. Burada da dik prizmaların hacim hesabını öğreneceğiz. Hacim konusu TYT ve AYT'de çok çıkan bir konu arkadaşlar. Dik prizmanın hacmi nasıl hesaplanır? Taban alanı çarpı yükseklik bulunarak hesaplanır. Eğer tabanım üçgense üçgen alanını buluruz, yükseklikle çarparız. Kare ise dikdörtgense alanlarını buluyoruz, yükseklikle çarpıyoruz. Her prizma için geçerlidir bu. Üçgen dik prizmanın hacmini bulunuz demiş. Taban alanım nedir arkadaşlar? Burası 5 birim. Bakın burada 90 derece. 5, 12, 13 üçgeni. Tabanım ne arkadaşlar alanı? 5 çarpı 12 bölü 2. Sadeleştirdim 6. Taban alanımız 30. Yüksekliğimiz 5. Hacmi V ile gösteriyoruz. 30 çarpı 5'ten 150 olacak cevabım. Şimdi yamuk verilmiş bize arkadaşlar taban olarak. İkizkenar yamukmuş hem de. Dik prizmanın hacmi kaç birim küptür demiş. İkizkenar yamuğun hacmini hesaplayacağız. Yüksekliğimiz zaten 6. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikle bulunuyordu yamuğun alanı. Üst tabanın belli. Alt tabanımızı bulalım. Şimdi şuralara yazalım. 2 kök 2, 2 kök 2. Burası 45'miş. Arkadaşlar şu diklerimizi bir çizelim. Burası 4 birim. Burada 4 birim gelecek. 2, 2, 2 kök 2 yapacak. 45, 45, 90 üçgen olduğu için. Alt tabanımız bakın ne geldi? 8. Yüksekliğimiz 2. Taban alanını TA ile gösteriyorum. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. 12 bölü 2'den 6, 6 kere 2 de 12. Yükseklikle çarpıyorum, şimdi hacimi bulacağım. 12 çarpı 6 diyeceğiz. Buradan da cevabım 72 gelecek. Bir kenarı A birim olan düzgün altıgenin alanı 6 A kare kök 3 bölü 4 formülüyle hesaplanabilir. Arkadaşlar bu formül nereden geliyor? Hemen bir onu açıklayalım. Şöyle bir altıgen çizelim. Şimdi bu altıgeni çokgenlerde görmüştük. Bakın şöyle birleştirirsek, tabii bunlar tek bir yerde kesişiyor bu şekilde. Buralar A kadar. Hepsi 60'ar derece oluyordu değil mi? Bir iç açımız 120 idi çünkü. Yani bu içeride 6 tane eşkenar üçgen oluşuyordu. Bir tanesinin alanı A kare kök 3 bölü 4. 6 tane olduğu için altıgende 6 çarpı A kare kök 3 bölü 4 oluyor. Hacmini soruyor bize. O zaman altıgenin hacmi 6 çarpı 2'nin karesi kök 3 bölü 4'tür. Bir de yükseklikle çarpıyorum. Hacmimiz buna eşit olacak. 2'nin karesi 4. 4'ler gitti. 6 kere 8 48. Cevabım 48 bölü 3 oldu.
Dikdörtgenler prizmasının hacmi yine aynı şekilde taban alanı çarpı yükseklikte bulacağız arkadaşlar. 3 tane farklı kenarını çarpıp ayrıtını çarpıp bulabiliriz. Farklı 3 yüzünün alanları verilmiş. 10, 12 ve 30. Biz hacmi arıyoruz arkadaşlar. İsimlendirelim A, B ve C olarak. A çarpı B 12. B çarpı C 10. Burası da A, burası da C olduğu için son olarak A çarpı C'mizde ne geliyor arkadaşlar? 30. Bakın taraf tarafa çarpın bunları. Ne gelecek? A kare, B kare, C kare. 12, 10, 30. Çarptığımda ne geldi arkadaşlar? 3600. Karekökü alırsam o zaman A çarpı B çarpı C ne olur? 60. Ayrıtları ABC birimi olan dikdörtgenler prizmasının alanı 126 birim karedir. Alanı nasıl buluyorduk? Her bir yüzeyin alanının iki katıydı. 2AB, AC ve BC. Bu 126'ymış arkadaşlar. Bize bir bağıntı vermiş bakın. 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C, 7 bölü 10'muş prizmanın hacmi. Yani bulmamız gereken şey A çarpı B çarpı C. Payda eşitliyorum arkadaşlar burada. Burayı BC ile çarpacağım. Şu altını sileyim daha rahat yazalım. Burayı BC ile çarpacağım. Burayı AC ile, burayı da AB ile çarpıyorum. Dolayısıyla ne geldi arkadaşlar? BC artı AC artı AB bölü A çarpı B çarpı C. 7 bölü 10'muş. Arkadaşlar bu neye eşittir? 2'ye bölelim. 63. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Hacim zaten A çarpı B çarpı C. Hatta önce 63 ile 7'yi sadeleştirelim. 63'ü 7'ye bölsem 9. İçler dışlar çarpımından ABC'mizi 90 buluruz. Şekilde ağzı kapalı olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kabın içindeki suyun yüksekliği 3 birimmiş. GC'miz normalde 9 arkadaşlar. Yükseklik 3'e kadar gelmiş. İçerisindeki hacimi bulalım. Çünkü BCGF yüzeyi üzerine yatıracağız şimdi prizmamızı. Suyun yüksekliğini bulacağız. Öncelikle suyun hacmi değişmeyeceği için 15 çarpı 6 çarpı 3 bizim için suyun hacmi. Şimdi şu yüzey üzerine yatırıldığı zaman arkadaşlar, bakın şöyle çiziyorum. Bu taraf 9, bu taraf 6. Suyun yüksekliğini bilmiyoruz. 9 çarpı 6 çarpı h suyun hacmi olacak ve değişmeyecek. Şöyle h dedik buraya. 15 çarpı 6 çarpı 3'e eşit. 6'ları şöyle götürdük. Hiç çarpmanıza bile gerek yok. 9h 45. H'ımız ne geliyor buradan arkadaşlar? 5 birim.
Ayrıtları 2, 4 ve 6 birim olan dikdörtgenler prizması K, L, F, G noktalarından geçen bir düzlemle kesilerek küçük parça atılıyor. KD, LA'ya eşit bakın. Şuralar 2 birim 2 birimmiş. F burası zaten burası 6 birim. Geriye kalan büyük parçanın hacmini soruyor. Arkadaşlar bunu geri tamamlamak istersek kaçta kaça acaba atıldı? Bir bakalım şöyle. Evet. Aslında atılan üçgen dik prizma değil mi arkadaşlar şu şekilde? İster bu üçgen dik prizmayı çıkartın ya da şurada bir yamuk olmuş oldu arkadaşlar. İsterseniz de gerçi buradan birazcık sıkıntılı olabilir. Yamuğun alanı. Gelin biz şunları çıkartalım. Şurayı çıkartalım. Burası 90. Yüksekliğimiz 6 idi. İkisi gitti. Burası 4. Bakın burası da 4. Şurası da 2. Tüm alanım ne kadar arkadaşlar? 2 çarpı 4 çarpı 6. 24, 48. Bu tüm alan. Biz şu üstteki alanı çıkartıyoruz. Tabanım ikizkenar dik üçgen. 4 çarpı 4 bölü 2 taban alanım. Yüksekliğimiz de 2 olacaktır arkadaşlar. 16. Dolayısıyla biz 48'den de 16'yı çıkartırsak 32 geri kalan hacmi buluruz. Gelelim karedik prizmanın hacmine. Aynı mantık arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik a kare çarpı c olacak. Tamamı suyla dolu taban ayrıtı 6 santim yüksekliği 8 santim olan karedik prizma ile çizelim, şöyle bir görsel görmüş olalım arkadaşlar. Şöyle çizdik. Bu kare dik prizma. Taban ayrıtı 6. Burada 6, yüksekliğimiz 8. İçleri boş olan ve taban ayrıtları 2-3 santim olan dikdörtgen prizması biçiminde özdeş 12 kap veriliyor. Kare prizmanın içindeki suyun hepsiyle bu 12 kap tamamen dolduruluyormuş. Arkadaşlar küçük bir prizmamız var bir de. Bu kapın yüksekliğini bilmiyoruz ama taban ayrıtları 2'ye 3. Dolayısıyla bundan 12 tane ile bu hacmi elde edebiliyormuşuz. O zaman küçük prizmanın hacmini bulalım. 3 çarpı 2 çarpı h yani 6h. Bundan 12 tane var. 72h yani bunun hacmi bu büyük prizmayı dolduracak. Yani 6 çarpı 6 çarpı 8 hacmine eşitledim. Sadeleştirebiliriz. Şurası 36. Sadeleştirdim 2. 2h 8 oldu. H'ımız neymiş arkadaşlar? 4 birim.
Yüksekliği 12, 6 ve 3 birim olan karedik prizmalarımız var. Burası 12, burası 6, burada 3. Şekildeki gibi yerleştirilmesiyle oluşan yapının hacmi 189 birim küp olduğuna göre AB kaç birimdir diyor. Şimdi bu karedik prizmaların tabanlarını bilmiyoruz. A, B, C diyelim. Şimdi hacim nedir burada arkadaşlar? Kare olduğu için evet, buraların o zaman hepsinin birbirine eşit olması gerekir mi? Gerekir. Hepsine A diyebiliriz. Çünkü burada A olacak. Hepsi kare olduğu için. Evet, taban alanımız A kare. O zaman büyük olan 12 A kare. Yüksekliği 6 olan 6 A kare. En küçük olan da 3 A kare hacimliler. 189'a eşitliyorum. Toplayalım. 18, 3 daha 21. A karemiz 189. O zaman A karemiz ne geliyor arkadaşlar? 9. A'mız da 3 geldi. Bizden AB uzunluğunu sordu. 3 kere 3 ne diyeceğiz? 9 birim. İç içe geçirilmiş ve yükseklikleri 12 birim olan karedik prizma biçimindeki iki kaptan dıştakinin taban ayrıtı içtekinin taban ayrıtının iki katıdır. Yani buraya A dersek burası ne oluyor arkadaşlar? 2A. İçteki kap ağzına kadar suyla dolu. Yüksekliği yine 12. Suyla doluyken tabanına çok yakın bir delik açılırsa ikisi arasındaki boşlukta su kaç birim yüksekliğe çıkar? Şimdi öncelikle hacmimizi hesaplayalım arkadaşlar. Taban alanım A kare. Yüksekliğim de 12. Bu suyun hacmi. Şimdi arkadaşlar bu su diğer kabı dolduracak. Tabii kabın ikisi arasındaki bölmeyi dolduracak aslında. Dolayısıyla arkadaşlar dıştaki kaptan içteki kabın hacmini çıkarıyorum. Tabii ki H yüksekliğine kadarki hacmini çıkartıyorum. 2A, burada 2A olduğu için 4A kare çarpı H'tan. İçerideki H kadarlık hacim ne olur? A kare çarpı H. Bu 12A kareye eşit olacak. 3A kare H 12A kareye eşit. A kareler gitti. 3H 12 ise H'ımız ne gelecek arkadaşlar? 4 birim. Bir kenar uzunluğu 18 santim olan kare şeklindeki kartonun köşelerinden bir kenar uzunluğu 4 santim olan birer kare kesilerek çıkartılıyor. Buralar 4'müş arkadaşlar. Normalde de bir kenar uzunluğum 18. Buradan da 4 çıkarsa bakın şu içte şurada bir kare oluşuyor. 18'den 8 çıkarsa buralar 10 birim olacak. Sonra bunların kenarları kıvrılmış ve bir üstü açık prizma, bir kutu yapılmış arkadaşlar. Bu kutunun hacmi. Evet, kenarım 10 geldi. Yüksekliğim de 4. O zaman 10 çarpı 10 çarpı 4 taban alanı çarpı yükseklik, cevabım 400 gelecek.
Küpün hacmini nasıl buluyoruz? Bütün ayrıtları eşit. Yani taban alanım A kare, bir de yüksekliği çarpınca ne gelecek arkadaşlar? A küp. Küpün hacmini bulacağız. Üçgensel bölge verilmiş bana. Bunun alanı 2 kök 3'müş. Önce bunun alanını bir bulalım arkadaşlar. Alanından bir kenar ayrıtımızı bulalım. Buralara A dersem, hatta bir kenara A diyelim bakın. A kök 2 olur. Köşegen. Bunlar da A kadar. Burada A kök 2. İkizkenar geldi bakın. Burası da A kök 2. Evet. Ne geldi? Eşkenar geldi. Eşkenar üçgen alanı neydi? Bir kenarım ise A kare kök 3 bölü 4. A kök 2'nin karesi çarpı kök 3 bölü 4. Bu 2 kök 3'müş. Kök 3'leri götürdük. A kök 2'nin karesi 4 kere 2 8. A kare çarpı 2'miz 8'e eşit oldu. Karesini alınca A karemiz 4. A ne geliyor arkadaşlar? 2. Hacim de ne eşittir? 2'nin kübü yani 8'e. Bir ayrıtı 5 birim olan bir küpten taban ayrıtı 3 birim olan karedik prizma şekildeki gibi çıkarılmış. Geriye kalan cismin hacmi kaç birim küptür? Şunları bir tamamlayalım bakın arkadaşlar. Şurayı devam ettireceğim. Şöyle. Ay çok uzun çizmişim bunları ya. Bir saniye. Şuradan çizdim. Evet, şöyle bir şey olacak. Şimdi buranın tamamı 5'ti. Küp düz çünkü bu zaten. Burası 3 birim. Buraya kaldı 2 birim mesela. Karedik prizma çıkarıldığı için buralarda 3 birim arkadaşlar. Buralar hep 2 birim kalıyor. O zaman 5'in kübü bizim kübümüzün hacmi 125. İçerideki alanım ne olacak? 3 kere 3 tabanımın alanı 9. Yüksekliğim ise 5. 9 çarpı 5'ten 45. 125'ten 45'i çıkardığımızda da kalan cismi 80 buluruz. Ayrıtları 12, 20 ve 24 santim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutunun içine bir ayrıtının uzunluğu tam sayı olan küp şeklinde eş paketler yerleştirilecek. Çizelim arkadaşlar şöyle bir dikdörtgenler prizmamız. 12, 20, 24 olsun bu kenarlarda. Küp şeklinde eş paketler yerleştirilecek. Bu hiç boşluk kalmayacak şekilde en az kaç paket yerleştirilebilir? Yani bu birazcık EBOB EKOK sorularına benziyor.
Şimdi küp yerleştireceğiz. Küpün bir ayrıtı en çok olmalı ki, yani hacmi en çok olmalı ki en büyük yerleştirelim. En az kutuya ihtiyacım olsun. Yani bu küpümüzün bir kenarı A ise bu A sayısı hem 20'ye hem 12'ye hem de 24'e bölünmeli. O zaman 20, 12 ve 24'ün ortak bölenini almalıyım ve bunun en büyüğünü almalıyım, yani EBOB'u almalıyım. Hem 20'ye hem 12 hem 24'ü bölen ortak bir sayı nedir? 2'dir. Daha büyüğü var mı? 4. Daha büyüğü var mı? Maalesef. EBOB'umuz 4. O zaman bir ayrıtımızın uzunluğu 4 birimdir. Şimdi kaç tane yerleştirebilirim peki? Büyük olan prizmanın hacmini küçük olan prizmanın hacmine bölersem kaç tane küp gerektiğini bulurum. Yani 20 çarpı 12 çarpı 24'ü 4 çarpı 4 çarpı 4'e bölüyorum. Hiç çarpmadan yaptık çünkü kolayca sadeleşebiliyorlar. Böldüm 3, böldüm 6, çarpıyoruz şimdi. 90 geliyor cevabımız. Föyümüzün konu anlatımının son sorusundayız arkadaşlar. Taban ayrıtları 12 ve 8 santim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kapta bir miktar su vardır. Bir ayrıtının uzunluğu 6 santim olan kapalı bir küp, tabanı kabın tabanına değecek biçimde suya batırılınca su seviyesi küpün 1/3'üne kadar yükseliyor. Küpün bir ayrıtı 6 idi arkadaşlar. 1/3 demek 6'nın 1/3'ü 2 birim yükseliyormuş. Suyun ilk yüksekliğini soruyor bize. Arkadaşlar su ne kadar yükselir? Batan cismin hacmi kadar yükselir. Batan cismin batan kısmının hacmi ne kadar arkadaşlar? 6 çarpı 6 çarpı 2. Taban alanı çarpı yükseklik. 72. Yükselen 72 yani. O zaman ilk yüksekliği soruyordu bize. H diyelim ilk yüksekliğe. Taban alanı çarpı yükseklik 12 çarpı 8 çarpı H'ımız. Küpün 72'lik hacmi geldiği zaman ne kadar yükselmiş? 2 birim yükselmiş. 12 çarpı 8 çarpı 2 olmuş. O zaman şunları bir çarpalım arkadaşlar. 96, 96'yı da 2 ile çarpıyoruz. 192 geldi. 72 var burada. Burada da 96 H'ımız var. Karşıya attık 72'yi. 120 eşittir 96 H. H'ı da buradan ne buluyoruz? 120 bölü 96 sadeleştirelim arkadaşlar. 6'ya bölsem 16. 6'ya böldüm 20. Gelin bir daha 4'e bölelim. 5. 4'e böldüm 4. Evet, yüksekliğimiz 5 bölü 4 geldi.